Karamanoğlu Mehmet Bey'e bir oyun kurdular.
Burada ilginç bir hikaye var. Dinleyelim size onu.
Evet, onu şey yap, sen oku onu.
Beyazıt Paşa, Karamanoğlu Mehmet Bey'e haber göndererek ne duruyorsun? Sultan Mehmet ağır hasta ve son nefesini vermek üzere. Eğer korkmuyorsan hemen gel Osmanlı ülkesini ele geçir dedi. Eskiden beri araları iyi olduğu için Karamanoğlu Mehmet Bey'in hiç tereddüt etmeden gönderdiği habere inanacağını çok iyi biliyordu. Gerçekten Beyazıt Paşa'nın düşündüğü gibi oldu. Karamanoğlu Mehmet Bey aldığı haberin sevinciyle hemen Konya Ovası'na geldi. Henüz ordusunu toplamamış, askerlerin toplamalarını beklemeye başlamıştı. Paşa bu arada iyi yetişmiş askerlerin arasından seçtiği bir birlikle sabah seher vaktinde Konya Ovası'na ulaştı. Karamanoğlu Mehmet Bey ile oğlu Mustafa Bey'i uykudayken yataklarında yakalayarak esir aldı. Karamanoğlu Mehmet Bey şaşkına dönmüştü. Ancak Beyazıt Paşa'nın oyununu anladığında iş işten geçmişti. Karamanoğlu Mehmet Bey, Beyazıt Paşa'ya dönerek "Ey Paşa, benim gibi yiğide nasıl kıydın?" deyince Beyazıt Paşa, "Erkeklik 10, 9'u hiledir. Eğer sana böyle söylemeseydim sen kaçardın. Ben seni bulup yakalamayınca da Sultan Mehmet'e mahcup olurdum" sözleriyle karşılık verdi.